Yavaş, az yavaş.
19 Mayıs Samsun'umuzda büyük bir coşkuyla başladı gördüğümüz gibi. Coşkulu bir kalabalıkta 1919 metreden oluşan bayrağımızı üzerimize taşımak suretiyle Samsun'umuzun caddelerinde gördüğünüz gibi halkımızı selamlıyoruz. Bundan daha güzel bir mutluluk olmaz. Gerçekten Samsun'umuzda gurur duyuyoruz bu manada. Çok teşekkür ediyoruz. Bayramımızı çok etkin bir şekilde kutlayacağız. Hem yarın hem yarından sonra 19 Mayıs günü çok çok fazla aktivitelerimiz, çok fazla programlarımız var. Bunların tamamına Samsun'da hemşehrilerimizi bekliyoruz.
1919'un bu sene kutlamalarına bu akşam bayrak yürüyüşüyle beraber başladık. Jetlerimiz havada uçuşlar yapıyor. 18-19 çok güzel yoğun bir kutlama programıyla birlikte güzel bir atmosferde, güzel bir havada pandemi sonrasında ilk kez tekrar bir arada olarak 19 Mayıs 1919'u ilk adım şehri Samsun'dan kutlamalara başladık ve çok güzel bir program portföyümüz var. İnşallah şanına ve önemine yakışır bir kutlama gerçekleştireceğiz. Katılım yüksek görüyorsunuz. Bütün Samsun halkla beraber güzel bir bayrak yürüyüşü gerçekleştiriyoruz.